Düzce Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan bir otomobil tamirhanesinde motor ustası olarak çalışan Murat Çetin, tamir edilen otomobil parçalarını toplayarak daha önce birisi savaşçı, birisi gitar çalan rock müzik sanatçısına benzeyen iki metal heykel yaptı. Yaptığı iki metal heykeli görmeye gelen vatandaşlar ve müşterilerinin fikirlerini alan Çetin, yaptığı üçüncü heykeli ise ünlü kasap ve et lokantası sahibi Nusret'e benzetti. Saçlarından gözlüğüne ve meşhur el hareketine kadar her şeyiyle Nusret'e benzetilen heykel büyük ilgi topladı.
Kamuoyu yoklaması yaptık bir nevi. E, gelen müşterilerimizin yorumlarına göre e, Nusret yapmaya karar verdik. Nusret'in e, o meşhur hareketini yapan bir robot yaptık. Bu şekilde e, dükkanımızda çıkan e, otomobil parçalarının hurdalarını değerlendirmiş olduk. Güzel bir şey oldu. Güzel bir obje ortaya çıktı. İlgi çok güzel. E, hoşumuza gidiyor böyle. Müşterilerimizin de hoşuna gidiyor. Bu üçüncü robot. İlgi çok güzel. E, ilgi çok güzel olduğu için e, dört beş artık devamı gelecek. Şu an iki üç projemiz var ama hangisini yapacağımıza karar vermedik. E, kemençe çalan bir e, Karadeniz olabilir, bir komando askeri olabilir, bir e, Osmanlı saray muhafızı olabilir. E, bir iki projemiz var ama kesin karar vermedik daha. Dükkanımızda tamir ettiğimiz araçlardan çıkan hurdalardan e, bunları yapıyoruz. Dolayısıyla parça çıktıkça yavaş yavaş yapıyoruz.